Sual. Aşure gününün önemi nedir ve bugün de neler yapılmalıdır? Cevap. Muharrem ayının 10. gecesi, Aşure gecesi, 10. günü de Aşure günüdür. Muharrem ayı, Kur'an-ı Kerim'de kıymet verilen 4 aydan biridir. Aşure, bu ayın en kıymetli gecesi ve günüdür. Allahü Teala, birçok duaları Aşure günü kabul buyurdu. Adem aleyhisselamın tövbesinin kabul olması, Nuh aleyhisselamın gemisinin tufandan kurtulması, Yunus aleyhisselamın balığın karnından çıkması, İbrahim aleyhisselamın Nemrud'un ateşinde yanmaması, İdris aleyhisselamın diri olarak göğe çıkarılması, Yakup aleyhisselamın oğlu Yusuf aleyhisselama kavuşması ve gözlerindeki perdenin kalkması, Yusuf aleyhisselamın kuyudan çıkması, Eyüp aleyhisselamın hastalıktan kurtulması, Musa aleyhisselamın kız Hazıl denizden geçip Firavun'un boğulması ve İsa Aleyhisselam'ın viladeti, doğumu ve Yahudilerin öldürmesinden kurtulup diri olarak göğe çıkarılması hep Aşure günü oldu. Nuh Aleyhisselam gemide Aşure tatlısı pişirdiği için Müslümanların Muharrem'in 10. günü Aşure pişirmesi ibadet olmaz. Muhammed Aleyhisselam ve ı kiram böyle yapmadı. Muhammed Aleyhisselam'ın yaptığı veya emrettiği şeyleri yapmak ibadet olur. Din kitaplarının yazmadığı, ehli sünnet alimlerinin bildirmediği şeyleri yapmak sevap olmaz, günah olur. O gün herhangi bir tatlı yapmak, tanıdıklara ziyafet, fakirlere sadaka vermek sünnettir, ibadettir. Aşure günü, beraat veri geyip geceleri, camilerde toplanarak cemaat ile namaz kılanlar, bu toplantılarla sevap kazandıklarını sanıyorlar ise de, bunlar fıkıh alimlerinin söz birliği ile mekruh dedikleri işi işlemektedirler. Mübarek gecelerde ibadet etmek çok sevaptır. Riyadun Nasih'in kitabında buyuruluyor ki, İmam-ı Nebevi Hazretleri, Esker kitabında, gecenin 12 kısmından bir kısmını yani bir saat kadar ihya etmek, yani okumak, namaz kılmak, dua etmek, bütün geceyi ihya etmek olur. Yaz ve kış geceleri için hep böyledir, buyuruyor. İbni Abidin'de de böyle olduğu bildirilmektedir. Hadisi şerifte buyuruldu ki, Aşure gününün orucu, bir senelik geçmiş günahlara kefarettir. Aşure günü oruç tutmak isteyenler, Muharrem'in 9. 10. veya 10. 11. yahut 9. 10. 11. günleri tutmalıdır. 27 Ağustos 2020 Türkiye Gazetesi, bizim sayfa Osman Ünlü.